Arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün ben de biliyorum. Şaka yaptım. Bugün Minecraft'ta korku modu oynayacağız. Ve bu ne? Bayağı içinde mod varmış. Ve ben sadece Herobrine ve Anomaly'yi biliyorum. Buradan oyun modu hayatta kalma, hilelere izin ver, açık. Oyun kurallarından nerede? Envanteri koru. <laughs> Hileleri izin veri açmazsam ben hiç yapamam. Olmaz. Yeni dünya oluştur. Evet. Şimdi bu bir seri olacağını bildiğim için %100 bana mod önerebilirsiniz ve canlı yayın açabilecek kadar abonem olduğunda, yani 50 abonede sizinle beraber bir canlı yayın açacağım ve katılanların istediği modları oynayacağım. Veya bu videonun yorumuna istediğiniz modu yazabilirsiniz. Ve arkadaşlar ölürsem bölüm bitiyor. Arkadaşlar sanırım bilgisayarım bozuldu. Bu neredeyse 100 gözüküyor ve burada da küçücük bir şey. Aa, fotoğraf kaymış. <laughs> Şimdi ne oluyor, daha yeni başladım bu sesler ne? Sesi birazcık azaltacağım. Yanımızda garip bir yapı var. Birazcık taş kazıp oraya gidiyor. Evet, odun değil taş. Taş eşyaları yapacağım. Taş yanımızda mı? Ne duruyormuş? Çok iyi. Çok iyi. 1, 2, 3. Çok fazla ses var. Çok ses var. Müzik ve sesler. Müzik kapalı. Şöyle olsun. Hala çok fazla ses var. Neyse. Arkadaşlar burada benim daha mikrofonum yok. Kulaklıklı mikrofondan konuşuyorum. O yüzden sesim kötü geliyorsa özür dilerim.
Bu arada like atıp abone olursanız çok sevinirim. Onu söylemeyi unuttum. Son Springtrap Edit diye bir videom var. Biliyorsunuz. Ona çok fazla görüntülenme vardı. Aşırı fazla. Like atanlara çok teşekkür ederim. Like atmayanlar like atabilseniz çok iyi olurdu. Lütfen bir dahaki videolarıma like atın. Ama like atmasanız da canınız sağ olsun. Şöyle. Dur böyle değil. Bir dakika. Şöyle. Şöyle. Bir de böyle. Tamamdır. Normal taş eşyalarımızı yaptık. Şöyle de biraz yapalım da. Oğlum bu ne? Herobrine'i asmışlar. Ölürsem video bittiği için iyi olmalıyım. Video bitmiyor. Evet. Ama birinci şey bitiyor. Bölüm. Ama aşırı hızlı ölürsem, ki ben biraz kötü oynuyorum bu yüzden. Ne oluyor? O ses. Aşırı hızlı ölürsem tekrar başlayacağım. Çok iyi bir YouTuber olmadığımı biliyorum. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Sesli. Ben buradan geçeceğim. Bu arada taba basınca yandaki yer açılıyor. Bize acil 3 tane demir gerekiyor. Lava pit görmemiş. Yemek. Ama birkaç zorluğumuz var. Domuz kesmem yasak. Ve ya videodan önce derlemiştim, hazırlamıştım. Şu an unuttum.
O ne? Ya bu sesler ne? Unfortunate Development kim? O kim? Arkadaşlar, bu arada benim sesim gelmiyorsa çok özür dilerim. Oo, Ronaldo adam. Ronaldo adam. Sesim gelmiyor olabilir. Çünkü oyunun sesleri birazcık fazla. Ya. Mikrofon olsaydı sesini yükseltirdim. Ya bunlar kim? Keçi adam kim? Ne? Çok fazla demir var. Aa, Vein Miner açıkmış. Orada Vein Miner ne işe yarıyor diye sorarsanız o madenleri birden kazmaya işe yarıyor. Yani bütün madenleri aynı zamanda kazıyorsun. Ama ne kadar maden varsa kazmanın canı da o kadar gidiyor. Tek sorunumuz o. Bu bölümde bayağı bir demirimiz olacak. Aa, bunlar ne peki? Scrap diyor. Just enough guns. Silah modu mu var? Uuu, o keçi adam bitti dostum. Oyunum birazcık kasıyor, özür dilerim. Kaç demirim var? Şu andan 8 demirim var. Şuradan bir bakalım buraya neler varmış, neler yokmuş. Yukarıda bir tane daha var. Arkada Minecraft'ta bir rüzgar sesi var. Ses yüzünden büyük ihtimal beni duyamıyorsunuz. Çiğ yiyince alttaki beyin şeklindeki herhalde akıl sağlığı o arttı. Çiğ yemek yiyince. Ice diyor. O ne, Roblox'taki gibi. Roblox'ta bilenler bilir, Doors adlı bir oyun vardı. Onda Ice adlı bir karakter vardı. Ah be Roblox. 15 demir. Çok güzel de böyle garip garip sesler geliyor. Uuu. Ben bu Vein Miner'ı sevdim. Biri help mi diyor abi. Bana help mi lazım ya? Bu akıl sağlığımız bitince ne oluyor? Bu bölüm bitmezse yorumlarda lütfen söyleyin.
Vein Miner V ile başladığı için V'ye basınca mı açılıyor falan dedim de. Alakası bile yokmuş. Kömür. Evet, tavuklar çok korkunç duruyor. Böyle hareket etmiyorlar falan. Oha, bu ne? Hayatımda ilk kez böyle bir demir madeni görüyorum. Bakın arkadaşlar. Bana şu an 34 tane demir gerekiyor. Ben hep 34 tane demir alırım. Bir full set, yanına bir kalkan, kılıç, kazma ve balta yapmak için. Aa, şu andan 34 oldu bile. Niye bu kadar demir çıkıyor? Bunun hakkında bilenler, bir şey bilen varsa söyleyin. Şu an 1.19.2 gibi bir sürümdeyim. Herhalde bu sürümlerde çok çıkıyor. Şu keçi adam yine geldi ya. Yalnız biz çok fazla demir buluyoruz. Bu bölümden demir set oluruz gibi duruyor. Şu an demir set olduk bile. Sadece üstümdekileri pişirmem gerekiyor. Şöyle biz bunları bırakırken bunlar böyle pişmez. İnşallah o keçi adam gelmez. Anomali kim? Anomali biliyorum. Şaka yaptım, hiçbir fikrim yok. Bana karışmayın. Sadece adını duydum. Bana bir şey yapmayın, hiçbir suçum yok. Bu ne? Hayvanımı kendime güvenceye alayım. Ya ben kendime güvenli bir yer bulup yapacağım bu işleri ya. Şu an bana hiç güven gelmiyor. Şu scrapleri de al. Scrap'in Türkçesi neydi? Aa, scrap hiç hatırlamıyorum.
Ben robot parçası diyeceğim. Heh, scrap hurda demek. Hurdadan nasıl bir silah yapabilirim? Uf, çok fena demir zenginiyiz. Red Wire Village. Ben oraya gitmiyorum. Beni oraya hiçbir güç götüremez. Tabii 16 stack elmas varsa öldürebilirim. Bu gecelik yapabileceğim tek şey. Üstünü kapat. Ve bir meşale koy. Testere sesi falan geliyor. O ne? Ya bu ne sesi? Arkadaşlar demirler pişerken siz de like atıp abone olsanız çok güzel olur. Şöyle bir chest plate yapalım. Arkadaşlar şu ana kadar herhangi bir hile yapmadım. Hileleri açmak dışında. Bir ses geliyor. Diye. Ya ben şu Unfortunate Development'tan çok gerildim. Ses çok kötü. Şu an beni deldiler yani. Adama keşke help me dediğinde yardım etseydik. Tamam, etmeyeceğim. Etmeyeceğim. Tamam, özür dilerim. Özür dilerim.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım demirler piştiğinde aldım ben demin. Şöyle. Demir setimi yapıp bugünlük bitireceğim. Benim için ilk bölüm için iyi bir başlangıç. Arkadaşlar bence ilk bölümden yapılabilecek iyi şeyleri yaptım. Ne oluyor? Köpek öldürdüler. Köpek. Gel lan buraya. Demir setim var. Kimsin oğlum sen? Abo. Zaten hiçbir işe yaramadı. Hayır. Arkadaşlar bugünlük video bitti.